Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda gördüğünüz gibi endokrin sistemini kökten halledeceğiz. Gördüğünüz gibi bu sayfada ilk başta e, böyle özetlemişim bir tablo, bir şablon şeklinde. Daha sonra burada birkaç tane bahsetmem gereken bilgi var. E, bir tane notumuz var. Notlar önemli çünkü sorularda gelen şeylerdir. E, daha sonra burada ilk dört bezimizi bu sayfaya, ikinci dört bezimizi de bu sayfaya sığdırmış oldum. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Şimdi ilk başta e, bezlerimiz gördüğünüz gibi e, hipofiz bezi, e, ön lob ve arka lob diye ikiye ayrılıyor. Ön lobtan T S H, S T H, L T H, A C T H ve F S H salgılanıyor. Arka lobtan da oksitosin ve A D H salgılanıyor. Bunların ayrıntısını göreceğiz. Daha sonra tiroid bezimiz var. Tiroid bezinden tiroksin ve kalsitonin salgılanıyor. Paratiroid bezinden de parathormon salgılanıyor. Parathormonla kalsitonin e, zıt çalışan antagonist e, hormonlardı. Biri kalsi-, kandaki kalsiyumu arttırırken diğeri azaltıyordu. Bu önemli, sorularda çok geliyor. E, böbrek üstü bezimiz var bir de. E, onun kabuk korteks bölümü var. Bir de öz yani medulla bölümü var. İki bölüm var. Her bölümden ayrı ayrı şeyler salgılanıyor. Mesela kabuk bölümünden kortizol, aldosteron ve eşey hormonları salgılanıyor. Bu arada burada evet eşey hormonları dedik ama aynı zamanda eşeysel bezlerimiz de var. Bunun sebebi e, bazen eşeysel bezlerde sıkıntı meydana gelirse hani ek olarak buradan da salgılansın diye böbrek üstümüzde de bunlar salgılanıyor. Bir de e, öz medullada adrenalin ve noradrenalin var. Burada çok önemli bir şey var. Arkadaşlar bu iki hormon asla ama asla antagonist çalışmıyor. Adları öyle gibi duruyor ama öyle değil. Aslında bunların görevleri çok benzer. Siz hep hani sorularda hep e, bu hataya düşüyoruz. E, ama dikkat edin. Bunlar benzer görevlere sahip, antagonist çalışmıyorlar, zıt çalışmıyorlar. Adlarından sakın yanılgıya düşmeyin. Sonra da pankreas bezimiz var. Oradan da insülin ve glukagon salgılanıyor. Bunlar da e, kandaki şekeri ayarlıyorlar. Bir de eşeysel bezlerimiz var. E, yumurtalıktan ve testisten olmak üzere iki yerden salgılanabiliyor. Yumurtalıktan östrojen ve progesteron, testisten testosteron hormonu salgılanabiliyor. Sonra geldik sorularda az gelen iki tane bezimiz var. Timus bezi ve epifiz bezi. Timus bezinden timozi, horm-, timozin hormonu, epifiz bezinden melatonin hormonu salgılanıyor. Şimdi e, burada bezlerden ve hormonlardan bahsetmek istiyorum. Hemen başlayalım. E, ilk başta bezlerden bahsedeceğim. E, bezler kimyasal salgı üreten özel hücrelerdir. E, şimdi bezlerimiz üç tane türdür. Egzokrin bezler yani dış, yani salgılarını bir e, kanalla e, vücut boşluklarına ya da vücut dışına atan, o yüzden egzokrin diyoruz çünkü dışarı atıyor. Ama endokrin iç demek. Neden? Çünkü bu vücudun içinde sadece hani e, kanla taşınabiliyorlar. Bu çok önemli. Zaten bizim işleyeceklerimiz kanla taşınan endokrin bezlerdir.
Yani kanla taşınan hormonlar endokrin bezlerden salgılanıyor. Bir de karma bezlerimiz var. Bunlar hem egzokrin hem endokrin özellik gösteriyor. Ee, şimdi şöyle, egzokrin bezler kanallar yardımıyla vücut boşluklarına veya dışına e, bırakıyorlar, e, bırakacakları salgıları. Bunlara örnek olarak süt bezi ve gözyaşı bezi e, örnek verilebilir. Mesela e, bunların e, salgıladıkları şeyler enzim, mukus, süt gibi şeyler ama hormon asla salgılamazlar. Bunu unutmayın. Bir de endokrin bezlerimiz zaten işleyeceklerimiz, ayrıntı olarak işleyeceklerimiz birazdan anlatacağım. Ee, burada hormon salgılanıyor ve bunlar kanalsız bezlerdir. Şimdi geldik karma bezlere. Dediğim gibi hem egzokrin hem endokrin özellik gösteriyor. Mesela pankreas, yumurtalık ve testis. Nasıl yani? Mesela pankreasımız var. Bunu ileride sindirim sisteminde anlatacağım. Pankreas ne yapıyor? Ee, enzim salgılıyor ve bu sindirimde e, bize yardım ediyor. O yüzden e, vücut boşluğuna yani ince bağırsağa e, gönderebildiği için ona e, şey diyoruz, egzokrin özellik diyoruz. Ama aynı zamanda bizim e, kanımızdaki şekeri düzenleyen insülini ve glukagonu salgılıyor. O yüzden endokrin bez de diyoruz. Yani buna biz ne diyoruz? Karma bez diyoruz. Yumurtalık da öyle. Vücut dışına salgılar atıyor. Aynı zamanda östrojen ve progesteron gibi salgılar da üretebiliyor. Şimdi geldik hormonlara. Hormonlar homostazinin korunmasında, homostezi neydi? İç denge, yani vücudumuzdaki dengenin korunmasında sinir sistemi ile çalışan kimyasal uyarıcılardır. Kimyasal uyarıcılardır. En önemli kelimemiz bu. Şimdi hormonlar e, vücut içinde kimyasal haberleşmeyi sağlıyorlar. Yani bilgiyi taşıyor ve geri bildirim sağlıyor. Bunu yaparken e, bir şeyi e, bir organa göndermek istediği zaman bizim biz o organa hedef organ diyoruz. Yani e, hormonları algılıyor, tepki gösteriyor. İşte bu hedef organımız oluyor. Özel bezlerden endokrin üretiliyor. Kana salgılanıyor ve hedef hücrelerine kan ile taşınıyor. İşte bunun özeti bu olmuş oldu. Kanda belli bir seviyeye geldiklerinde fonksiyonlarını gösterebilirler. Ve bunların az miktarları büyük etkilere sahiptir. Yavaş ve uzun sürede etkilerini gösterirler. Bunlar özellik olarak sorularda çıkabiliyor. Bilmenizde fayda var. Bazıları bütün vücut hücrelerinde, bazıları ise belirli organları uyarıyor. Ama genel olarak e, hep belirli organları uyarırlar. Ama bazıları bütün vücut hücrelerini uyarıyor. Mesela S T H hormonumuz gibi. S T H hormonu büyüme hormonu. Bizim büyümemiz için vücudumuzdaki birçok organın büyümesi gerekiyor. O yüzden bu e, yaklaşık olarak bütün organları e, uyarmış oluyor. Organik bileşiklerdir. Hormonlar organik bileşiklerdir. Protein, amino asit ve steroid yani yağ yapılıdırlar. Farklı bezlerden salgılanan farklı hormonlar farklı organları e, aynı yönde etkileyebiliyorlar. Yani farklı bezlerden sen bir tane hormon salgılıyorsun ama bunlar farklı organları aynı e, yönde etkileyebiliyorlar. Böyle bir notumuz var.
Şimdi burada bir iki tane notum var. Bunlardan bahsedeyim. Şimdi midemiz, ince bağırsağımız, böbreğimiz, karaciğerimiz de hormon sentezliyor. Yani sadece endokrin bezler sentezlemiyor. Bezlerimiz de sen-, sentezliyor, organ da e, sentezleyebiliyor. Tamam mı? Bunu midenin, ince bağırsağın, e, böbreğin, karaciğerin salgıladıklarını işleyeceğiz. Mesela mideninki, ince bağırsağınki sindirim sisteminde, böbreğinki boşaltım sisteminde bunları işleyeceğiz, hangi hormonları salgılıyor. Bir de burada önemli bir notum var. Şimdi tiroksin hormonu daha işlemedik ama buradan da söylemiş olayım. Kan şekerini yükseltiyor. Aslında onun mesela bakın az önce dedim ya bir tane özellik vardı. Hani farklı organları aynı yönde etkileyebiliyorlar. Evet. Mesela e, kan şekerini yükselten glukagon hormonuydu. Ama aynı zamanda tiroksin de bunu yapıyor. Tiroksinin ana görevi metabolizmayı hızlandırmak aslında ama kan şekerini de yükseltebiliyor. E, bu da önemli bir şeydi. E, şimdi gelelim geri bildirim mekanizmasına. Şimdi bu e, geri bildirim mekanizması nasıl bir şey? Bu önemli. Neden? Homeostazi için, yani iç vücudumuzdaki iç dengenin sağlanması için önemli bir şey. Geri bildirim mekanizması. Bu pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Pozitif olursa ne olur? Eğer bir hormon az salgılanıyorsa vücut bunu fark ediyor ve gidiyor neyi dürtüyor? Bu hormonu salgılayan organı dürtüyor. Diyor ki bu hormon az salgılanıyor, ona ihtiyacım var, hadi salgıla diyor. Sonra o organ gidiyor, o bez, endokrin bez gidiyor, bunu daha fazla yükseltiyor ve böylelikle bizim vücudumuzdaki denge sağlanmış oluyor ve hormonu daha fazla salgılamış oluyoruz. Bu şekilde bunun önüne geçmiş oluyoruz. Peki negatif olunca ne oluyor? Eğer bizim bir tane hormonumuz çok fazla salgılanıyorsa o zaman gidiyor, bu bildirim mekanizması ne yapıyor? Ee, o endokrin bezimizi dürtüyor. Diyor ki bu hormon çok fazla oldu artık vücudumuzdan bunu yani kullan, vücudumuzun buna ihtiyacı yok artık. Artık salgılamayın diyor ve artık az salgılanmaya başlıyor. Bu şekilde biz e, vücudumuzda bunu e, korumuş oluyoruz. Dengemizi korumuş oluyoruz. Şimdi gelelim e, vücut sıcaklığı yükselince ne oluyor? Bu da bir not. Sorularda geldiği için ben buraya eklemişim. Şimdi e, sinirsel uyarı oluşuyor tabii ki de. Bunun sonucunda derideki kılcal damarlar genişliyor. Terleme artıyor. Derideki su derideki ısıyı alarak buharlaşıyor. Yani terlemiş oluyoruz. Bu anlama geliyor. Bir de tiroksin hormonu salgısı azaltılarak metabolizma yavaşlatılır ve ısı üretimi düşürülür. Tiroksin ne yapıyordu zaten? Metabolizma için önemliydi. Bu sinirsel ve hormonal düzenlemeler sonucu vücut sıcaklığı düşürülmüş oluyor. Bu da bizim vücudumuzda gerçekleşen bir homeostazi. Yani iç denge için yapılan bir durum. Tamam mı?
Evet, şimdi de geldik hipofiz bezimize. Hipofiz bezimiz ön lob ve arka lobtan salgılanan hormonlarla denetleniyor. Şimdi ön lobundan salgılananları hipofiz sentezliyor. Ama arka lobundan salgılananları aslında hipofiz sentezlemiyor. Hipofiz depoluyor çünkü hipotalamus salgılamış oluyor. Bu ikisi arasındaki önemli farklardan biri. Şimdi ön lobtakilerden başlayalım. Mesela T S H, tiroid uyarıcı hormon. Yani bu ne yapıyor? Adından belli, tiroksin hormonunun salgılanmasını sağlıyor. Yani tiroid bezini uyarıyor. Sonra geldik S T H'a, ona da somatotropin hormon diyoruz. Bu da büyüme hormonudur. Ee, bahsetmiştim zaten. Ee, birçok kemik üzerinde etkili oluyor. Hatta protein sentezinde, yağ depolanmasında, D N A eşlenmesi ve hücre bölünmesi gibi olayları da uyarıyor. Bizim için büyümede etkili. Ee, eğer çocuklukta çok fazla salgılanırsa devlik e, meydana geliyor. Az salgılanırsa cücelik. Bir de eğer e, ergenlik, ergenlikten sonra çok salgılanırsa o zaman orantısız organ büyümesi gerçekleşir. Buna biz akromegali diyoruz, tamam mı? Şimdi geldik L T H'a, buna prolaktin diyoruz ve bunun açılmış hali luteotropik hormon. Bu annelik içgüdüsünün oluşmasında etkili. E, hamilelik sırasında e, süt bezlerinin gelişmesini ve süt oluşmasını sağlıyor. Geldik A C T H'a. Adrenokortikotropik hormon. Şimdi bu böbrek üstü bezinin kabuk kısmını uyarıyor. Dikkat edin, bizim e, böbrek üstü bezimizin kabuk kısmı vardı, öz medulla kısmı var. Bu e, A C T H ne yapıyor? Sadece kabuk e, bölümünü uyarıyor. Medulla bölümünü uyarmıyor kesinlikle. Bunu unutmayın. E, şimdi hemen gelelim diğerine. F S H, folikül uyarıcı hormon. Sakın hani foliküller kadında bulunur diye bu sadece kadınlarda bulunan bir hormon diye düşünmeyin. Çünkü erkeklerde de salgılanıyor. Folikül hücrelerinin büyümesini sağlıyor. Kadınlardaki görevi bu. E, dişilerdeki işte e, östrojen hormonunun üretilmesini sağlıyor aynı zamanda. E, erkeklerde de e, sperm oluşumunu başlatıyor. Şimdi gelelim L H'a. Luteinleştirici hormon. Dişilerde yumurta kanalına yumurtanın bırakılmasını sağlıyor. Biz buna yumurtlama, ovülasyon diyoruz. Bu önemli. Zaten eşeysel e, bezlerde bunu daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bir de e, corpus luteum, yani biz buna sarı cisim e, diyoruz. Bunun oluşmasında da görevli. Şimdi bir de arka lobumuzdan iki tane hormon salgılanıyor. A D H ve oksitosin. A D H hormonun diğer adı e, vazopresin. Bu önemli, sorularda gelebilir. Şimdi bu ne yapıyor? Suyun geri emilimini sağlıyor. Peki suyun geri emilimi ne demek? Geri emilim ne demek? Bu önemli bir bilgi. Şimdi geri emilim vücudumuzda bulunan bir e, maddenin e, kanımıza karışmasını sağlamak. Onu geri bizim kazanacağımız şekilde, e, bizim faydalanacağımız şekilde kazanmamızı sağlamaktır.
Yani biz eğer suyu geri emersek o zaman onu atmayız. Vücudumuzda, kanımızda miktarını arttırırız. O yüzden bu hormon az salgılanırsa idrarla su kaybı artar. Çünkü bu az salgılanıyor, az geri emiyor, az alıyor vücuda. O yüzden daha çok biz bunu e, idrarla e, atıyoruz. Şimdi e, bunun bir hastalığa sebep olduğunu biliyoruz. Ona da biz şekersiz diyabet, yani şekersiz şeker hastalığı diyoruz. Neden öyle diyoruz? Çünkü şeker hastaları da çok fazla e, idrarla su kaybı yaşıyorlar. Bu e, A D H hormonu az salgılananlar da öyle. Ama bunlarda şeker sıkıntısı yok. Yani sadece bu hormonda bir e, sıkıntı yaşıyorlar o yüzden. Şimdi oksitosin hormonu. E, O'dan aklınızda kalsın. Hani kadınlar doğum yaparken o o diye bağırırlar. O yüzden bu kadının doğum yaparken e, düz e, rahmindeki düz kasları uyarıyor ve kasılmasını artırıyor. Doğumu da kolaylaştırmış oluyor. E, bir de doğum sırasında süt bezlerinin uyarılmasını da, da sağlıyor. Sütün salgılanmasında da etkili diyebiliriz. Bir de aralobda da e, bir tane hormonumuz var. O da M S H. O da melanin pigmentini e, içeriyor. Bu da bizim derimizin renginin oluşmasını sağlamış oluyor. Şimdi gelelim tiroid bezimize. Tiroid bezimizde tabii ki de tiroksin hormonu salgılanıyor. Bu nerede önemli? Metabolizmayı düzenlemekte görevli. Bu da büyüme ve gelişme sırasında protein sentezini hızlandırıyor. Yapısında iyot ve tripsin amino asiti bulunuyor. İyot, tamam, bu önemli. Çünkü bunun eksikliğinde iyot eksik olursa bu has-, yani bunda bir sıkıntı yaşanır bu hormonun salgılanmasında ve hastalık ortaya çıkar. O yüzden iyot tiroksin hormonu için önemli bir şey. Gelişme döneminde eğer az salgılanırsa kretenizm, yani ahmaklık hastalığı e, meydana gelir. Bu neye sebep oluyor? Cüceliğe, zeka geriliğine ve eşey bezlerinin gelişememesine sebep oluyor. Eğer ergin dönemde az salgılanırsa basit guatr, yani dış guatr hastalığı meydana geliyor. Ve eğer besinlerle yeterli iyot alınmazsa o zaman miksödem hastalığı ortaya çıkıyor. Evet, şimdi burada ne oluyor? E, tiroksin hormonu az salgılanıyor. O yüzden hipofiz bezi uyarılıyor. Sonra gidiyor T S H hormonunu salgılıyor. T S H hormonu gidiyor tiroid bezini dürtüyor. Hadi tiroksin hormonu üret diyor. Tiroid bezi dürtüldüğü için çalışıyor, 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 çalışıyor ama üretemiyor. O yüzden büyümüş oluyor. O yüzden boğazda şişme meydana geliyor. Bazal metabolizma hızı ve vücut ısısında etki meydana geliyor. Yani burada da değişiklik oluyor. Şişmanlık oluşuyor. Çünkü e, bazal metabolizma hızı e, çok azalıyor. Yani metabolizma hızı azaldığı için şişmanlık meydana geliyor. Ruhen ve bedenen uyuşukluk görülüyor. Deride şişler ve kıl dökülmesi görülüyor. Şimdi eğer tiroksin hormonu fazla salgılanırsa eksfo, e, eksoftalmik e, iç guatr meydana geliyor. Burada da metabolizma hızı e, artmış oluyor. Kan basıncı da artıyor. Göz küreleri dışarı fırlıyor. Terleme, kilo kaybı, sinirlilik ve sık nefes alma görülüyor. Şimdi geldik kalsitonin hormonuna. Şöyle, şimdi bunu ben e, özetleyeceğim. Kalsitoninle para, e, paratiroid hormonu. Gördüğünüz gibi bu paratiroid e, Parathormon pardon ya. Evet, şimdi geldik kalsitonin hormonuna. Şimdi kalsitonin hormonu ile parathormon e, benzer, e, hatta benzer değil aslında görevleri benzer gibi ama aslında zıt çalışıyorlar. Yani birbirinin tam tersi olan şeyleri yapıyorlar. Neden? Bakın burada kanımız olsun. Burada da kemiğimiz olsun, tamam mı? Şimdi kanımızdan kemiğimize ve kemiğimizden kanımıza kalsiyum geçişi e, olacak. Şimdi eğer biz kandan kemiğe taşıyorsak bu kalsiyumu kalsitonin hormonu sayesinde yapıyoruz. Eğer biz bunu kemikten kana taşıyorsak parathormon sayesinde yapıyoruz. O yüzden bunlar ne yapıyor? Antagonist çalışıyorlar. Antagonist yani zıt çalışıyorlar. Ama e, aynı çalışan biz organlara sinerjist diyoruz. Buna da ne, neyi örnek vereceğiz arkadaşlar? Noradrenalin ve adrenalin. Çünkü bunlar çok benzer görevlere sahip. O yüzden biz bunlara antagonist demiyoruz. Tamam mı? Şimdi e, şöyle diyeyim. Bunu nasıl aklınızda tutacaksınız? Şimdi kalsitonin diyor ya, K A ile başlıyor. Kan da K A ile başlıyor. O yüzden kandan kemiğe gidersek kalsitonin, kemikten kana gidersek parathormon. Bunu unutmayın. Eğer kanda kalsiyum miktarı art, artarsa e, bunun salgısı artar. Neden? Çünkü eğer kanda çok fazla kalsiyum varsa biz bunu ne yapacağız? E, gideceğiz kemiğe taşıyacağız tabii ki de. O yüzden e, kanda artarsa işte e, kalsitonin hormonu da artar ki bu e, buradaki kalsiyum kemiğe geçsin. Tam tersi geçerli parathormon için. Eğer kemikte çok fazla kalsiyum miktarı varsa o zaman parathormon görevi yapıyor ve gidiyor kalsiyumu kana taşıyor. Bu şekilde çalışıyorlar bunlar. Şimdi parathormonu da anlatmış oldum. Zaten parathormonu e, paratiroid bezi salgılıyor. Bunu da bilmemiz lazım. Şimdi eğer az salgılanırsa tetani hastalığı meydana geliyor. Kandaki kalsiyum azalmış oluyor. Kasların kalsiyum ihtiyacı giderilemiyor. Ağırlı kas krampları da ortaya çıkıyor. Fazla salgılanırsa da e, böbrekte fosfor ve kalsiyum birikiyor ve böylece böbrek taşı oluşmuş oluyor. Burada da kandaki kalsiyum artıyor, kemikler zayıflıyor. Kandaki fazla kalsiyum da böbreklere taşınıyor. Zaten o şekilde e, böbreklerde birikmiş oluyor. E, bunları söylemiştim bu notu zaten. Şimdi gelelim böbrek üstü bezlerimize. De, gördüğünüz gibi kabuk e, yani korteks bölgesindeki ve öz yani medulla bölgesindekiler var. Şimdi e, kabuk korteks bölümündekiler kortizol mesela. Kortizol kandaki glukozu arttırıyor ama nasıl arttırıyor? Protein ve yağ depolarından kullanarak e, glikoza dönüştürüyor.
Ee, bir de bu bağışıklık sistemini baskılıyor eğer çok uzun süre kullanırsak. Çünkü kortizol ilaç olarak kullanılabiliyor. Bazı hastalıklarda e, çok kullanılırsa arkadaşlar bu bağışıklık sistemini baskılıyor, enfeksiyonlara neden oluyor. O yüzden bunun kullanımında çok dikkatli olmak gerekir. Mesela bir sene iki sene boyunca bir insan bunu kullanamaz. Sedef hastalığı için kortizol kullanılır da işte bir sene iki sene kullanmak vücudumuza çok zarar verir. O yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Kortizol salgısı idrarla azotlu madde miktarını arttırıyor. Tedavi amaçlı kullanıyor demiştim zaten. Şimdi gelelim aldosterona. Aldosteron sodyum ve suyun geri emilimini artırırken potasyum geri emilimini azaltıyor. Bu onun en önemli şeyiydi, özelliğiydi. Hücreler arasında kanla mineral ve iyon dengesini ayarlamış oluyor. Kan basıncı ve hacmini artırıyor. Şimdi eğer az salgılanırsa Addison hastalığı meydana geliyor. Biz buna Tunç hastalığı da diyoruz. Çünkü vücuttaki sodyum ve klor miktarı azalıyor. Doku sıvısında potasyum miktarı artıyor. Kan basıncı azalıyor. Kaslar zayıflıyor. Deri bronz rengini alıyor. O yüzden Tunç hastalığı diyoruz. Ee, eğer fazla salgılanırsa hipertansiyon diyoruz. Böyle bir hastalık oluşuyor. Kandaki sodyum ve klor artıyor. Kanın ozmotik basıncı artıyor. Vücutta tutulan su miktarı artıyor. Kan basıncı da artmış oluyor. Sonra buradan da adrenal eşey hormonları salgılanır demiştim. Testos, testosteron, östrojen, progesteron. Hani e, ekstra olarak buradan da eğer hani e, şey bezlerine bir şey olursa buradan da salgılanıyor. Şimdi gelelim adrenalin hormonuna. Bu ne zaman salgılanıyor? Korku, heyecan ve öfke durumlarında salgılanıyor. E, glikojen e, yıkı, yıkımını sağlıyor. O yüzden karaciğerden kana glikozun geçişini arttırmış oluyor. Kan şekerini arttırmış oluyor yani. Kalp atışını hızlandırıyor. Zaten yani korktuğunuz, heyecanlandığınız zaman ne oluyorsa e, bu adrenalin hormonu salgılandığı zaman da oluyor. Kalp atışı hızlanıyor, kan basıncı artıyor, metabolizma hızı artıyor, beyin kası, e, beyin kasına giden kan miktarı artıyor. Bu şekilde derideki kan azalıyor. Bu yüzden sararıyoruz heyecanlandığımız ya da korktuğumuz zaman. Göz bebekleri büyüyor, tüylerin diken diken oluyor. E, yorgunluğa karşı direnç de artıyor. Mesela bu aslında bizim için iyi bir şey. Çünkü biz mesela ders çalışırken bazen stres yapıyoruz. Aslında iyi bir yanı yorgunluğa karşı direncimizi arttırmasıdır. Şimdi noradrenalin de çok benzer görevlere sahip. Daha çok kalp atış hızını ve metabolizma hızını arttırıyor. Yani çok benzer görevleri gördüğünüz gibi solunumu hızlandırıyor, kılcal damarları daraltıyor. Nörotransmitter madde olarak da görev yapabiliyor noradrenalin. Şimdi de pankreastayız. Pankreas bezimize demiştik zaten hem egzokrin hem endokrin, bunları anlatmıştım. Burada da yazıyor. Şimdi e, insülin hormonu salgılıyor, bir de e, glukagon hormonu salgılıyor. İnsülin ne yapıyor? Kandaki e, glikoz miktarını indiriyor, azaltıyor. Tamam mı?
E, glikozun kandan beyin hariç tüm vücut hücrelerine geçişini sağlamış oluyor. E, glikozun fazlasını karaciğer ve kaslarda glikojen olarak depoluyor. Yani aslında glikozu e, glikojene çeviriyor. Bu şekilde kandaki glikoz miktarı azalır. Depolanmış olan e, glikojen miktarı artar. Protein sentezi veya depolanmasında sağlamış oluyor. Şimdi e, onun eksikliğinde şeker hastalığı meydana geliyor. Şeker hastalığının belirtileri ne oluyor? Sık idrara çıkma, çok su içme, çok acıkma, idrarda glikoz rastlama. Hiçbir sağlıklı insanın idrarında glikoz olmaz. Çünkü o e, böbreklerde yüzde yüz emilir, vücuda kazandırılır, asla idrarla atılmaz. Ama şeker hastalarında olur. Bunu hatta boşaltım sisteminde e, göreceğiz. E, bu çok önemli bir bilgi. Şimdi neden çok fazla sık idrara çıkıyorlar? Çünkü e, insülin az salgılanıyor ve bunların vücudunda çok fazla e, glikojen var. Yani çok fazla glikoz var aslında. Kanlarında çok fazla var. Bunu nasıl atacaklar? Vücuttan uzaklaştırmaları gerekiyor. İnsülin bunu e, bu glikozları e, şey yapamıyor. Glikojene dönüştüremiyor. İnsülin hormonumuz az. Yok bizim bu insülin hormonumuz, hormonumuz yeterli şekilde. O, o yüzden ne yapıyoruz? Biz bunu idrarla dışarı atıyoruz. O yüzden çok fazla su kaybı yaşıyoruz. O yüzden çok fazla e, su içiyorlar, susuyorlar ve acıkıyorlar. Şimdi bunun iki tipi var. Tip bir şeker diyabet diyoruz ve tip iki şeker diyabet diyoruz. Tip ikide bir de insülin yetersizliği var ama tip ikide e, aslında insülin yetersiz ama insüline olan tepki daha çok azalıyor. Yani tip birde insülin salgılanamıyor hiçbir şekilde, dışarıdan alınması gerekiyor. Ama burada biz bunu diyetle falan düzeltebiliyoruz, kontrol edebiliyoruz. Bu özellikle yaşlılarda görülen bir şey. Tip birde de kanın asitliği artıyor, homeostazi bozuluyor. Kan asitliği arttığı için de kalp hastalığı ihtimali artmış oluyor. Şimdi gelelim eşeysel bezlere. Eşeysel bezlerimiz için yumurtalık hormonları var ve testis hormonları var. Oradan salgılanan östrojen ve progesteron. Östrojen ne yapıyor? Uterus duvarını yani rahim duvarını kalınlaştırıyor. Bir de ikincil eşeysel, e, eşeysel görevleri de kontrol ediyor. Onlar ne oluyor? Ses tonu, yani dişiye ait vücut yapısının oluşumu. Bunlar ikincil eşeysel görevler. Hipofizden salgılanan F S H hormonunun etkisiyle yumurtanın geliştiği folikül adı verilen keseciklerden L H hormonu ile sarı cisim corpus luteum yani yağsı bir cisim tarafından salgılanıyor.
E, ikincil eşeysel hormonların da oluşumunda etkili. Bunu söyledim. Progesteron da gebeliğin devamını sağlayan bir şey. Neden? Çünkü embriyonun rahme, uterusa sunmasını sağlamış oluyor. Aynı zamanda yumurtalıkta yumurtayı bırakan folikülden oluşan sarı cisim ve plasenta tarafından e, salgılandığını söyleyebiliriz. Testisten ise testosteron hormonu salgılanıyor. Bu spermlerin olgunlaşmasını ve eşeysel organların gelişmesini sağlıyor. Sesin kalınlaşması, sakal bıyık çıkması, kasların erkeklere özgü biçimde olması, yani ikincil cinsiyet özelliklerini de e, gelişmesini sağlıyor. Protein sentezini de hızlandırıyor. Yani büyüme ile alakalı olduğu da söylenebilir testosteron hormonunun. Şimdi gelelim son iki e, basit özelliği olan e, bezimize. Timus ve epifiz bezi. Şimdi bunlar aslında evet basit yani özellikleri ama çok önemli. Çünkü timus bezi lenf ve bağışıklıkta görevli. Bizim bağışıklık sistemimizi destekliyor. Bunu nasıl yapıyor? Timozin hormonu salgılayarak. E, epifiz bezi de e, melatonin salgılıyor. Bu da e, karanlık ortamda salgısı artan bir şey. Bu ne yapıyor? Bizim biyolojik ritmimizi e, ayarlıyor. Mevsimsel değişikliklere göre vücuttaki işlevleri düzenlemiş oluyor. Bir de bunun salgısı göze giren ışığın retina üzerine düşmesi ile kontrol edilmiş oluyor. E, bu da önemli bir şey. Şimdi gelelim, bir tane notumuz var. Bizim kan şekerini arttıran hormonlarımız neler? Neler? Tiroksin ilk başta söylemiştim. Bu metabolizma hızını artırıyor. Aynı zamanda kanımızdaki şekeri de arttırıyor. Daha sonra adrenalin demişiz. Adrenalin neden öyle oluyor? Çünkü biz korktuğumuz zaman kanımızdaki şeker artmış oluyordu. Kortizol vardı. Ama dikkat edin, kortizol çok önemli. Böyle bir soru gele- gelebilir. Mesela protein ve yağ asitlerini kullanarak e, kan şekerini arttıran hormon hangisi diye sorarlarsa siz ne dersiniz? Kortizol dersiniz. Ama mesela e, glukagon ne yapıyor? Protein ve asitleri değil de e, glikojeni kullanarak kandaki glikozu arttırıyor. Yani bu ikisi arasındaki farkı bilmeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde endokrin sistemini üç sayfada e, halletmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.